Erkenci Kuş sekizinci bölümden herkese selamlar. Geçen bölüm Can'ın git dersen giderim, kal dersen kalırım sorusuna Sanem'den git yanıtını alan Can boynu bükük bir şekilde geceyi sahilde geçirir. Sanem için ise Can'a git demek hiç de kolay olmamıştır. Bir daha Can'ı göremeyeceğini düşünen Sanem ağlayarak eve gelir. Teselliyi annesinin kollarında alır ve işi bırakmak istediğini söyler. Çiftimiz aşk acısı çekmektedir. Ertesi gün ikisi de şirkete gitmez. Şirkette ise büyük bir kaos vardır. Herkes yarım bıraktığı işi bitirmesi için Sanem'i arar. Ama Sanem telefonlara çıkmaz. Bunun üzerine Deren Sanem'i bulması için C C'yi görevlendirir. Sanem pencereye atılan taş sesini duyar ve o anda hayallere dalar. Gelen kişinin Can olduğunu zanneder fakat hayaller can, hayatlar zebercettir. Sanem'in işi bırakma haberine oldukça sevinen Zebercet Sanem'i tebriğe gelmiştir. C C de Sanem'i işe geri dönmesi için ikna etmeye çalışırken aralarında soğuk savaş başlar. C C Sanem'in ne dediyse de ikna edemeyince Deren'in Sanem'e yalvarmaktan başka seçeneği kalmaz. Fakat kader bu ya, dosyalar Can'ın evinde kalmıştır ve Sanem'in dosyaları alıp çalışması için Can'a gitmekten başka çaresi yoktur. Sanem'i kapıda Can'ın kaslı vücudu karşılar. Nutku tutulan Sanem Can'dan dosyaları ister. Birbirinden ayrı kalmak istemeyen ikilimiz türlü bahanelerle yan yana çalışmaya başlar. Ama çalışmaktan daha çok gizli gizli birbirlerini kesmekle meşgullerdir. Şirkette ise yeni bir kriz vardır. Can yerine toplantıya giren Emre işleri iyice batırır. Herkes Can'a ulaşmaya çalışır. Bu sırada mahallede Aysun'un iç çamaşırı dükkanına el atmasıyla Menkibe de soluğu bakkal dükkanında alır ve iş hayatına atılmaya karar verir. Aysun ve Menkibe mahallenin kadınlarını kendi dükkanlarına çekmek için çeşitli yöntemlere başvurur. Aysun kahve makinesiyle ücretsiz kahve dağıtırken Menkibe'den karşı atak gelir ve böreğini çöreğini yaparak mahalleliyi dükkana toplar. Olan Nihat'a olur, ayak altında dolaşmasın diye dükkandan uzaklaştırılır ve Osman'la takılmaya başlar. İşi biten Sanem evden çıkarken ikili birbirlerini bir daha görmeyeceklerini düşünerek vedalaşır. Can dertli dertli otururken beklenmedik bir misafiri vardır. Aylin barışmak için Emre'yi arar ama bir türlü ulaşamaz. Bunun üzerine soluğu Emre'nin evinde alır. Can'a hala Emre'yi sevdiğini söyler. Bunun üzerine Emre'yi seviyorsan git konuş bence diyerek gazı verir ve Emre soluğu Aylin'in yanında alır. Can ise Sanem'le oturdukları sahile gelir ve burada Sanem'e ait bir eşya bulur. Bu sahneyi gören Sanem her ne kadar yanına gitmek istese de yaptıklarından dolayı Can'dan uzak durmak ister. Ertesi günü her ne kadar samimi bir gece geçirseler de Emre'nin Aylin'e karşı mesafeli tavrı devam etmektedir. Aylin bu duruma oldukça sinirlenir. Bakalım Aylin'in karşı hamlesi ne olacak? Mahallede ise Aysun kadınları kendi yanına toplamak için Ayhan'ın yoga derslerine katılırken Menkibe de altta kalmaz ve bakkalın önünde yarı fiyatına iç çamaşırı satmaya başlar. En sonunda ikili saç baş birbirine girer. Şirkette ise yeni bir kriz meydana gelmiştir. Şirketin yarısı özellikle kreatif grup zehirlenmiştir. Sanem her ne kadar işi bitirip istifa etmek istese de görsel hafızasından dolayı dosyaya tek hakim olan kişidir. Bu yüzden Deren'i bir kez daha yalvartır ve toplantıya katılmaya karar verir.
Toplantıya beklenmedik bir misafir gelir. Herkesin çekindiği tavuk firmasının sahibi toplantıya bizzat kendisi katılacaktır. Beğendiği tek fikrin Sanem'in ürettiği kampanya olduğunu söyler ve bu fikrin kimden çıktığını merak eder. Sanem'in toplantıda olduğunu öğrenen Can da toplantıya katılır. Sanem herkesin aksine bu kadını yağlamak yerine eleştirel düşüncelerini ortaya koyunca kadının hepten gözüne girer. Can ve Sanem arasındaki elektriği de fark edince ikisini de akşam görmek istediğini söyler. Her ne kadar Sanem başta katılmak istemese de mecbur kabul etmek zorunda kalır. Sanem ve Can belirtilen adrese gelir. Kadın burayı organik pazar haline dönüştürmek için ikisinin beraber çalışmasını ister. Fakat aslında başka bir planı vardır. Kapıyı ikilimizin üstüne kilitler ve bekçinin gelmesinin de vakit alacağını söyler. Karanlık bastırınca gaz lambasını yakmak isterler. Fakat gaz lambası boylarını aşan bir yerdedir. Bunun üzerine Can Sanem'i kucağına alır ve havaya kaldırır. Bol bol yakın temas ve uzun uzun bakışmalardan sonra kapı sonunda açılır.
Can Sanem'i evine bırakır. Evin önüne gelen ikili vedalaşırlar.
Sanem'e isterse işe devam edebileceğini söyler. Çünkü temelli yurt dışına gitmeye karar vermiştir. Bunu duyan Sanem'in dünyası başına yıkılır. Can Sanem'e bir veda hediyesi verir. Sanem kutuyu açınca çok etkilenir ve hemen Ayhan'ı yanına çağırır. Bu hediyelerden sonra Sanem cansız yaşayamayacağını anlar ve Can'a kal demek için evine gitmeye karar verir. Fakat heyecanla zile basan Sanem'i kötü bir sürpriz beklemektedir. Kapıyı Can yerine sevgilisi Polen açar. Acaba bu gördüğü manzara karşısında Sanem'in tepkisi ne olacak? Gelecek bölümde görüşmek üzere.